Ez pêşî berxwedana we pîroz dikim, serketinê ji wan dixwazim. Tecrîda li ser serok eva hatî sê sal biqedê, gonahê li malbata wî, parêzvanê wî hevdîtinê pêk bînin. Ev girtiyê me jî ji bo wêna ketin greva birçîbûnê. Ez dixwazim ez dengê xwe bibim Edalet Beqanî û îsanê ku bê ser heq û hiqûqê min û Spîtiyê û Ewropa. Bera deng bidin dengê wa, guhê bidin dengê wa. Bera rokê berî rokê vê tecrîdê rakin, berî ku cenaze ji zîndana derkevin. Em cenaza naxwazin, em mirinê naxwazin. Zaten naqeba çar dîwara de ne. Beriya niha vay vîro sêro hevalê Cemal serzaxiye ji malbata wa jî dixwazim cenazê wî na ji girtîgehê derket mesele. Bi hezara wek wa nexweş hene ketine greva birçîbûnê û bera dawî li vê tecrîdê bê û bera bes tabû ji zîndana derkevin û em edaletê dixwazin, em barişê dixwazin. Ji ber ku tecrîd li ser e, nahêlin dixwazin ku anî wî û milet anî ji hev qut bikin. Ji ber wê yekê tecrîd ser danînê, miletê me girtîgehê jî qebûl nake vê vê tecrîdê. Ji ber wê naketin birçîbûnê, bedena xwe dane ber birçîbûnê. Meselê Kurd anî heta ku ev tecrîd li ser serok bê, ne bariş tê, mifta barişê li İmraliyê ye. Keng ev tecrîd rakirin û hevdîtin pêr pêk anîn, wê wî çaxî wê bariş jî çê bê, wê demokrasî jî çê bê. Anî dibê me vê tecrîdê ser deynin, em ê wî û miletî wî ji hev ew bikin. Kesînikle tiştî wilo tune ye û em li pay wan e û ê girtî jî û ê ji derve jî em li tecrîdê qebûl nakin. Îro tecrîd ne ser serok tenê ye, li ser timamê miletê Kurdê bi şeref û bi namûs e. Gerek em vê tecrîdê bişkînin, gerek em dengê xwe bilind bikin, gerek em alîkariya ê xwe girtî ku ketine birçîbûnê em bikin û em tenê nehêlin û em destekê bidin wan, qewetê bidin wan. Gava em destekê û qewetê nedin, em yekîtiyê û ew ê çê nekin, wê serok bin wê tecrîdê de bê. Divê em bêdeng nemînin. Banga min ji hemî sanar heye, ji her çar parçeyê Kurdistanê re heye, ji miletê me Ewropa re, ji Tirkiyê re, îsayên ku bes xwedî vîjdan im û ser demokrasiyê me ez barişê bixwazim naxwazim xwîn birje, gerek em vê tecrîdê parçe bikin.
Biz de tecridin kalkmasını istiyoruz ve tüm tutsaklarımız özgürleşsin, barış olsun, kardeşlik olsun artık. Yani bu ülkede yeterince kanlar döküldü, yeterince analarımız ağladı. Yani Kürt halkı içinde, Türk halkları içinde e, temelinde Dileriz ki bu tecritin kalkmasıyla barışın, kardeşliğin getirmesini istiyoruz. Yani tüm halkların da talepleri bunlardır. Biz halkın içinde gezdiğimiz için ve tecrit kalksın artık yeter. Yani bugün cezaevleri şartları çok zor ve hatta kadın arkadaşlara bayağı bir sıkıntılar çıkıyor. Tüm cezaevlerinin yani cezaevlerinde etkiliyor İmralı'daki tecrit. Yani Kürt halkının üzerinde de bir tecrit var. Çünkü bugün biz kendimizi gittiğimiz bir yerde ifade edemiyoruz.
Kürt sorunu çözülmesi için başta İmralı kapılarının açılması, tecridin kaldırılması. O tecridin tek İmralı'da değil, İmralı'nın tecridiyle beraber ve tüm cezaevindeki tecritler ve aynı zamanda o tecrit yayılarak tüm vekillerimizden tut, meclisten tut, tüm halk üzerinde yoğun bir tecrit vardır her yönüyle. Daha günümüze kadar her yerde kayyumlar atalan, atanıyor, halen devam ediyor. Yani e, aynı zamanda açlık grevleri, e, cezaevleri başladı. Cezaevleri yedi yirmi, yirmi yedi Kasım'dan başladılar. Açlık grevine başladılar. Orada şimdi e, hem içeriden hem dışarıda e, zaten onlar içeride bir canlarıdır. Orada dört duvar arasında o insanlar kendi bedenlerini oraya koyuyorlar. E, dışarıda da bir o kadar e, halk olarak e, tek ailelerin e, sırtında da bırakmamak gerekiyor. Buna e, destek amaçlı halkların ayaklanması, herkes burada ses çıkarması, e, ailelere de beraber e, yardım etmesi, e, bir an önce tecridin kırılması lazım. Cezaevindeki insanlar e, örneğin e, bir sürü hasta tutsaklar var, e, bırakılmıyor ve cezaları tamamlanıyor. Bir altı ay, bir, bir sene, bir iki mi yedi yıl, yirmi ay tekrar hepsi erteleniyor. Bu insanlar bırakılmıyor. Ayrıca bu da ayrı bir tecrit. Avrupa Parlamentosu'nda Avrupa heyetleri, C P T geliyor, görüşüyor, gidiyor. C P T bunu açıklayamıyor kendisi. Yani devletler, hükümetler açıklamasını istesinler ki C P T bunu açıklayabilsin. Yani dedi eğer tecrit kaldırırsa, kapılar açılırsa, bana fırsat verirse ben barışı bu ülkeye demokratik bir cumhuriyet kurmaya dedi hazırım, yetki verirsen dedi. Yani bunları biz hep bekliyoruz. Kürt halkı bugüne kadar hep barıştan yana mücadele verdi. Yani karşı taraf bize bombayla gelindi, saldı, saldırıyla geldiyse de bile Biz hep beyaz tülbentlimizle gezdik. Biz hep barış dedik. Bu ülke hepimizindir. Herkes bu ülkenin sahibidir ve herkesin yaşama hakkı vardır burada.
Bu Orta Doğu coğrafyasında barışı konuşabilmemiz için tecritin kaldırılıp e, Sayın Öcalan ile e, diyaloğa geçilmesi gerekmektedir. E, cezaevlerinde de bu haklı direniş e, var. Aslında hani biz de dışarıda bütün yükü cezaevindeki arkadaşlarımıza veriyoruz. Bu konuda eksikliğimizdir. E, cezaevi koşulları da hiç iyi değil. Açlık grevinin başladığı günden beri cezaevlerinde, şu an Şakran cezaevinde hatta sıcak suya ulaşım e, engelleniyor ve e, ısınma sorunu yaşamaya başladılar. Arkadaşlarımız e, bu tecritin kaldırılmasında güçlü bir direniş sergiliyorlar. Biz de e, dışarıda özgür olan insanlar olarak bunların direnişlerinin bir ucundan tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Aslında cezaevindeki bu direnişle beraber biz de onların bu direnişine ortak olabiliriz. Kendi bölgelerimizde, kendi e, tutsak ailelerin bulunduğu bölgelerde biz de bir direnişe destek verebiliriz. Açlık grevlerine dönüşümlü olarak biz de destek ol- olmalıyız diye düşünüyorum. Çünkü bu e, barış, bu barış çok gecikmiş bir barış ve bu Orta Doğu için çok fazla kan döküldü, çok fazla sivil öldü. Ee, Kürt halkının haklı talepleri bugün Avrupa Konseyi'nde bile konuşulmaya başlandı ama hala hani buradan bir e, çıkış sağlayamıyoruz.